Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için enteresan bir konu seçtim. Çiçeklerin tür ve renklerine göre anlamlarını bir başlık altında toplamaya çalıştım. Birbiriyle aynı türden iki çiçeğin bile sadece rengi değiştiğinde ne kadar farklı anlamlar taşıdığını kısa kısa ifadelerle bazen de anlam bütünlüğünü bozmamaya dikkat ederek anlatmaya çalışacağım. Hemen lale ile başlayalım. Sarı lale umutsuz bir aşk ifadesi iken aynı zamanda ilişkinin çıkmaza girdiğine işarettir. Yani aslında sarı lale biz ayrı dünyaların insanlarıyız çiçeğidir. Demek yanlış bir ifade olmaz. Kırmızı lale ise sarı ile hiç alakası olmayan bir anlam taşır. Aşk itirafıdır. Yeni başlayan bir aşkın sembolüdür. Gördüğünüz gibi ikisi de lale ama sadece renk değişimi içeriği tam ters yöne doğru taşıyor. Gelelim leylağa. Beyaz leylak sana karşı masumca ve hoş duygular besliyorum demektir. Masumca kelimesini biraz açmak lazım. Sanırım buradaki masumca, yani bu başlangıç benim için ciddi bir başlangıç. Ciddiyim, seninle oyun oynamıyorum gibi bir şey olmalı. Ben yorum yaptıkça sanki kelime asıl anlamını kayıp mı ediyor? Fazla derin anlamlara girmesem mi? Bu son leylak yorumundan sonra gerçekten bilemedim. Mor leylak ilk görüşte aşkı temsil eder. Bu durumda leylak çiçeği bu iki renkle yani beyaz ve morla aynı bukette kombin edilebilir. Sarı ve kırmızı lalenin bir araya gelmemesi gerektiği de bu durumda ortaya çıkıyor. Gerçekten türler arası renk geçişlerinde enteresan bir ikilem bence bu durum. Dilerseniz güzel bir çiçekle devam edelim. Gardenya çiçeği. Tek gerçek bir aşk var, o da sensin gibi bir ifade biçimidir. Aynı zamanda gardenya gizli, platonik, gizemli aşkın sembolüdür. Yani nereden geldiği belli olmayan çiçek aslında gardenya olmalı. Fakat bu derinlikte bir araştırmayla çiçek gönderen kaç insan vardır? Orası da ayrı bir konu. Petunia asla umutsuzluğa kapılma manasındadır. Yani bir sorun olmuş ama hemen yenilgiyi kabul etmek ve vazgeçmek bize yakışmaz gibi bir şey olmalı. Son söylediklerimde yine biraz ekleme yaptım. Odaktan uzaklaşmadan durumu derinlemesine irdelemeye çalıştım. Sardunya bir uzak ilişki çiçeği çağrışımı uyandırıyor. Her zaman yanındayım anlamı ile sanki yokluğumda bile seninleyim gibilerinden bir anlamı var.
Mimoza ne kadar alıngan ve kırılgan olduğunuzu, belki de bazı şeyleri yanlış anladığınızı size mesaj olarak ileten bir çiçek. Tabii ki bu çiçeği size gönderen kişi bunun anlamını bilerek mi gönderiyor, yoksa o gün çiçekçideki kampanya mimoza ve sardunya üzerine mi kuruluydu? Orası da bir bilinmezlik. Kırmızı ve beyaz güller bir arada aynı bukette birlikteliğin ve bağlılığın sembolü iken pembe gül arkadaşız, kankayız ifadesidir. Yani pembe gül şunu demek istiyor. Bak canım, belki beni yanlış anlıyorsun, biz sadece arkadaşız, haberin olsun manasına geliyor. Benim en sevdiğim çiçeklerden bir tanesi ne geldi sıra. Guzmanya. Bereket anlamı taşır. Yeni işe başlayan ya da yeni bir eve taşınan birine hayırlı olsun için gönderilebilen bir arkadaşlık, dostluk çiçeğidir. Guzmanya benim gözümde yapma bir çiçek edasındadır. Yani gerçek dışı, anti-natürel bir görüntüsü var. Bazı iyi yetiştirilmiş guzmanyaların doğal ama belki doğal değil gibi olduğunu düşünüyorum. Tam olarak nasıl ifade edebilirim bilemedim. Kısacası seviyorum bu çiçeği. Ayrı bir aurası var benim gözümde. Renkleriyle anlam değiştiren bir başka çiçeğe geldi sıra. Sıradaki çiçeğimiz karanfil. Kırmızısı sevgiyi anlatırken aynı zamanda tören ve anma çiçeğidir kırmızı karanfil. Sarısı hüznü ve hayal kırıklığını anlatır. Beyazı saflık ve masumiyetin simgesidir. Sıra geldi popüler çiçek trend topik orkidenin anlamına. Sen benim için çok özelsin, senin yerin başka gibi bir anlamı vardır. Orkideleri artık çok özel bulur muyuz bilemiyorum. Çok fazla her yerde önümüze çıkmaya başladı. İndirim marketlerinin kasa kenarlarında bile bir orkideye rastlamak mümkün. Beyaz lilyum gelin masası çiçeğidir. Temizlik, masumiyet ve saflığın sembolüdür. Ayrıca kokusu da bir başka güzeldir. Beyaz lilyumdan bir başka beyaza geçelim. Beyaz papatyalar. Yenilik sembolüdür. Seviyor, sevmiyor papatyalarıdır bunlar. Ayrıca yeni anne olan birine en güzel alternatiflerden bir tanesi de beyaz papatyalardır. Zambak çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Aslında lilyumla zambak aynı türden çiçeklerdir. Yani lilyum bir zambak türüdür. O yüzden beyaz zambak çiçeği lilyum ile eş anlamlıdır. Burayı es geçiyorum. Pembe leylek ise arkadaşlığı simgeler. Zaten pembe gülde kankayız çiçeğiydi. Demek ki bu pembe kombinler kankayız anlamı taşıyor. Şimdi sümbüle gelelim. Sümbülün beyazı dua anlamına gelir. Moru ise pişman olduğunuzu anlatır. Yani affet beni gibi bir şey mor sümbül. Bunun anlamı bu çiçektir. Menekşe bir tek sen, hep sen ve sadece sen gibi bir ifade biçimidir.
Gördüğünüz gibi bazı çiçeklerde biraz derinlemesine yorumlar yaptım. Bazılarını ise hızlıca geçtim. İçerik hazırlarken genellikle ciddi ve soğuk bir anlatım dili kullanırım. Fakat bu konu biraz daha arkadaş ortamlarının konusu niteliğinde olduğundan daha rahat bir dil ile anlatmaya çalıştım. Bu içeriği de o şekilde hazırlamayı tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.